Sabahın Sultanı Seda Sayan'ın programına birlikte katılmalarıyla stüdyo adeta şok oldu. Ancak yayınlanmayan görüntülerin sosyal medyada sızması herkesi daha da şaşırttı. Ortaya çıkan gerçek Caner'in Havvanur'a olan aşkıydı ve ikili bir süredir birbirleriyle görüşüyorlardı. Programda el ele görünmeleri özellikle Anastasia'nın büyük tepkisini çekti. Hatta Rusya'ya dönme kararı aldığını açıkladı. Ancak Seda Sayan, sözleşme gereği programın sezon finaline kadar kalması gerektiğini hatırlattı. Caner'in annesi Melek Hanım bu duruma da tepki gösterdi ve Sıla varken Havvanur ne bemal oğlum benim diyerek olaya farklı bir boyut kattı. Bu gelişmeler programın izleyicileri tarafından büyük bir merakla takip ediliyor ve gelecek bölümlerde neler olacağı şimdiden spekülasyon konusu haline geldi.